Versene şu elini ya, şu patini versene ya. Ya şu patini ver diyorum sana. Rahatsız etmek istemem ama gideceğim bir iki güne. Ve seni çok özleyeceğim. Oo, yerim seni. Hı. Bu arada ben hiç kediye dokunan biri değildim. Seviyordum ama hani hayvanlara dokunamıyordum. Öyle bir fobim vardı. Ve bunu yendim. <laughs> O yüzden çok mutluyum. Hiç yani özellikle kedilerin bıyıkları yani böyle değişik oluyordum ya, bayılacak gibi oluyordum bir kedi falan yaklaştığında bana. Ama Chico'yla bunu yendik. Bu tatlılıkla bunu yendik. Ve şu an her yerine elimi sürebiliyorum. Bıyıklarına da sürüyorum. Boynuşuna da sürüyorum. Ama yine sokaktaki kedilere karşı öyle olur muyum bilmiyorum da. Hatta Edirne'ye bile gelmek istemedim. Büyük ihtimal dedim hani korkarım falan diye. Ama bunu görünce her şey değişti. Şimdi sarılıp yatabiliyorum bile. Ya, gel buraya. Isırsana bir, hadi çok güzel ısırıyorsun sen, bir ısır. Isır bakayım bir elimi. Isır bir elimi. Isır da bir görsünler, ısır. Isır. Isır. Kızgınlık dönemi miymiş neymiş, o yüzden biraz huysuz. Yoksa hiç sesi çıkmıyor. Yani şu en fazla sesi bu kadar çıkıyor. <laughs> Çok sakin, güzel bir kedi. Hı? Böyle yatıyor. Yemeğini yiyor, devriliyor. Yemeğini yiyor, yatıyor böyle. Bunun da hobisi bu. Yatmayı çok seviyor. Keyfine düşkün. Hadi bir selam ver, bir selam ver. El salla bir. Yapabilirsin sen bence. Sen çok akıllısın. Oh.